Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Rosa ile tek hesaplaşmada e, kaçış yapacağım. Tabi çimen var mağara arasında ve bende de haşin çalılar aksesuarı var. O yüzden yapacağım. Ama baya bir çok kupa, kupa kasacağım. Yani uzun zamandır video gelmiyor diye ben de artık böyle bir video çekeyim dedim. Neyse ne yapalım? Bir çekelim bakalım. Ee, hemen hiçbir kutu bile almadan. Şu mesela gözümün önünde ama almayacağım. Yok alayım ya. İnan çok almak istedim. Ama çok yanımda diye aldım. Tamam, kimsenin beni görmemesi gerekiyor. Tamam, ben girdim şimdi. <gasps> Ha ben bir ananı. İyi, ben de seni yavaşlatırım. Aynen böyle gelen düşmanları böyle yavaşlatacağım. Mesela geçen sefer arkamdan Primo geldi, onu yavaşlattım. Şu Bull gelirse. Geçen sefer Bull da vardı. Yavaşlatırız. Şuraya gir. Aynen Bull. O beni gördü mü? <gasps> Abi ya beni görmüş çünkü ben de onu gördüm. Evet arkadaşlar, yenilişim oldu da Allah'tan iki kupa düştüm. Geçen sefer ikinci olduydum bu taktikle. Orada bir kutu alırken çok vakit kaybettim. O sırada Bull beni buldu, öldürdü. Tamam, bu sefer kutu da yok zaten. Hem e, yerlerini görebiliyorum onların. Arada basayım ki hep arkamda olunca basmayayım. Çünkü yerleri de gözüküyor. Şimdi şuraya bir raj attım. Tamam, orada Shelly'nin olduğunu o geldi. E, e, e. Şimdi adamlar ortalıkta Rosa var diyecek. Bot olmayanlar. Primo orada, Primo. Primo kavga git. Gördüm abi Primo'yu. Gelir mi? Ha aga kaçtım. Abi adama bak. <laughs> Fake geçtim lan. <laughs> Primo buralarda mı acaba? Abi fake geçi geçi oynuyorsun. Tamam, oradakiler <laughs> yavaşladı lan. Dışarıdakiler yavaşlıyor abi bir de. Çalışacak olduğu için. Şöyle ucuna kadar gideyim. Üçüncü olmay ay dördüncü olmayacağım. Üçüncüye gelebilir miyim ilk üçe? Abi bak biraz çalıda yaptık. Tamam. O Shelly'yi biri bir gebertsin. Abi aksesuarım olsa yeni göstereceğim derken arkada Primo vardı bir de. El Primo. Tam beş yüz oldum ama o da iyi. <laughs> Tam beş yüz kupayım arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyelim. Videoyu beş dakika yapmayı planlıyorum.
Olmasa da bu maçtan sonra bırakayım. Şimdi abi. Abi bu çıkarma neredeyse benim hiçbir hesabıma gelmedi. Şuna bir yavaşlatma bassam mı da neyse bu beni yakalayamaz. Yakalayamaz. Şuraya pustum. Puf. Oha. Abi vallahi herkes geliyor. Vallahi. Vallahi herkes geliyor. Abi ortada kaldım. Bunlar beni görmeden şöyle çıksam. Biraz şurada zaman geçireyim çünkü ortada kaldım arkadaşlar. Öyle hiçbir şey yaramaz bak. Herkes teker teker ölüyor bak. Teker teker. Demek ki ortaya vardılar. <laughs> Eğer az daha olsaydı öleceğim. Oo, olmaz teker teker. Hayır bir, bir hızlı koş hızlı. Ya da ben direkt gaz geldiğinde aksesuarıma basıp pusmayı sonlandırdım. Tamam. Leon beni gördü. Leon beni gördü. Leon beni gördü. Abi görünmez olup gelmez. Bir kişinin daha yerini belli diyeyim. Belli oldu mu? Şimdi arkamdan biri pusuya daldıysa onu bilmem. Tamam. Üç kişi kaldı. Son bir kişi geberdik de şuraya Leon girer. Büyük ihtimalle girer. Ben şöyle az dipte durmaya çalışayım. Aynen Colt orada, Colt orada. Abi hep aksesuarım bitiyor. Ben de bunu atarım. Ben de yılbaşı şeyleri de var arkadaşlar. Aks attı lan. Aksmış. Dedim ben de. Aksesuarı var. Hop. Ben buraya birinci olmaya geldim. Ve bu sıfır yükle abi, sıfır yük. Ve on kupa geldi ve görevim de bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.